Merhaba, bugün TOBB ETÜ Tanıtım Günleri mezun canlı yayınları için bir araya geldik. Bugünkü konuğumuz Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden Şanel Karatepe. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar Aslı Hanım, çok teşekkür ederim. İyiyim, sizler nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz, biz de çok iyiyiz. Ee, bize kendinizi, kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz acaba?
Tabii, ben Şanel Karatepe, iki bin yirmi yılında TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Siyaset Biliminden mezun oldum. Şu anda da Türkiye'nin en önemli e-ticaret platformlarından biri olan P T T A V M'de Kamu Politikaları ve Kurumsal İlişkiler Direktörü olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Peki soralım o zaman, neden TOBB ETÜ?
Benim için üniversite seçiminde en önemli kriter mezuniyet sonrası gerçek hayata hazır bir şekilde başlayabilmekti. TOBB ETÜ'yü tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri de iş dünyasıyla iç içe bir eğitim sunmasıydı. Ortak eğitim modeli sayesinde daha öğrenciyken kurumsal deneyim kazanma fırsatı bulabiliyordunuz. Ve bu da şu an bile kariyerime güçlü bir başlangıç yapmamı sağladı. Ayrıca ikinci yabancı dilim imkanı, hocaların sektörel bağlantıları ve üniversitenin iş dünyasıyla kurduğu güçlü bir bağ benim için kesinlikle belirleyici olduğunu söyleyebilirim.
Çok güzel. Aslında dediğiniz çok doğru. Daha eğitim hayatındayken iş hayatına hazırlanıyoruz. Peki siz eğitimin iş hayatındaki karşılığını nasıl görüyorsunuz?
Kesinlikle şunu söylemek istiyorum öncelikle. TOBB ETÜ'de kazandığım en önemli şey iş hayatına sadece bilgi değil, hazır bir profesyonel gibi adım atabilmekti. Eğitimimiz sadece teori değil, sahayı birleştiren bir model üzerine kuruluydu. Bu sayede sadece ders çalışmıyorduk, sınava girmiyorduk. Aynı zamanda strateji geliştirmeyi öğreniyorduk, ekip çalışması ne demek bunu öğreniyorduk, hızlı karar alma, etkili iletişim gibi becerileri edinebiliyorduk. Özellikle ortak eğitim modeli kurumsal kültürü tanımaya, iş dünyasının beklentilerini daha mezun olmadan önce anlamaya yardımcı oluyordu. Bu altyapı sayesinde de kazandığım deneyimlerle birlikte kariyerimde hızlı bir ilerleme sağlayabildim. Ve şu an bile bulunduğum görevde tüm stratejik çalışmalarımda üniversitede edindiğim vizyon ve disiplini doğrudan kullanıyorum.
Çok güzel. Ee, o zaman biraz da bölüm tercihiyle ilgili konuşalım. Bu aslında çok zor ve stresli bir dönem öğrenciler için, zor bir karar. Siz TOBB ETÜ'de bölüm seçerken sizin kriterleriniz nelerdi?
Ya kesinlikle bölüm tercih süreci bir genç için hayatının en önemli ve bir o kadar da zor kararlarından biri. Öyle bir dönem.
TOBB ETÜ'de bu bölümü seçerken benim için en, en öncelikli kriterlerden biri gerçekten ilgi duyduğum ve öğrenmeye hevesli olduğum bir alan olmasıydı. Mezun olduktan sonra kesinlikle kariyerimde bana farklı bir kapılar açacak bir donanım olma, olmasını sağlamasıydı. Tek bir odak noktası oluşturmaması çok önemliydi. Hem akademik hem de pratik beceriler kazandırması da bir avantaj sağlıyordu. Özellikle bu siyaset bilimi seçmemdeki sebep de sadece kamu yönetimini değil, aynı zamanda iş dünyasını öğrenebiliyorduk. Uluslararası ilişkiler ve stratejik düşünme alanlarını kapsayan geniş bir perspektif sunuyordu. Hem bu sayede ilgi alanlarımı genişletebildim, hem iş hayatında değerli olabilecek analitik ve çözüm odaklı beceriler kazanabildim. Bu kriterler doğrultusunda da TOBB ETÜ'nün eğitim yapısı ve imkanları benim için en doğru tercih oldu.
Çok güzel. O zaman biraz da o zaman ortak eğitimden bahsedelim. Ortak eğitimlerinizi siz nerelerde yaptınız? Bunlar size neler kattı? Bu süreçle ilgili neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle ortak eğitim süreci benim için sadece iş dünyasını tanımak değil, kariyerimde nasıl bir yol izlemem gerektiğini keşfetmek açısından da çok değerliydi. İlk olarak Danıştay Başkanlığı'nda idari yargı süreçlerini gözlemleme fırsatı buldum. Bu deneyim kamu pol-, e, kamu çalışmalarında, kamu kurumlarında çalışma dinamiklerini anlamamı sağladı ve aynı zamanda kamu sektörünün bana uygun bir alan olmadığını fark ettirdi. Bu kesinlikle benim için çok önemliydi. Sonrasında da özel şirkette danışmanlık hizmeti veren bir hukuk firmasında çalıştım. Burada yalnızca hukuki süreçleri değil, şirketlerin ihtiyaçlarına göre stratejik yol haritaları oluşturulmasında yönetim danışmanlığı veren bir hukuk firmasıydı. Hem burada bu stratejik yol haritalarının oluşturulmasını gözlemleyebildim, hem katkı sunabildim. Diğer taraftan da müzakere süreçlerini öğrenebildim ve çözüm odaklı bir bakış açısı geliştirmeyi öğrendim. Son olarak, son olarak da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde Avrupa Birliği Dairesi'nde görev aldım. Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri, ilişkilerine ilişkin raporlar hazırladım. Günlük gelişmeleri takip ettim. Üst düzey toplantılara ilişkin bilgi notları hazırladım. Bu da bana çok paydaşlı diplomatik ilişkilerde özellikle iletişim ve analitik raporlamanın önemini öğretti. Bu üç denemi, dö-, e, deneyimi birleştirdiğimizde yalnızca iş dünyasına hazırlanmamı değil, hangi alanlarla ilerlemek istediğimi ve hangi alanların bana uygun olmadığını göstermesi açısından çok kıymetliydi.
Kesinlikle ortak eğitimin en büyük yararı bu bence de. Ee, biraz da o zaman sosyal hayattan bahsedelim. TOBB ETÜ'de en çok neyi yapmayı özlediniz?
TOBB ETÜ'de en çok kampüsün samimi ortamı ve yurtta geçirdiğim zamanları özledim. Özellikle yurt hayatı, farklı şe-, şehirlerden gelen arkadaşlarla birlikte yaşamanın getirdiği dayanışma duygusunu bizde çok geliştirdi. Ömür boyu sürecek dostlukları burada kazandım. Özellikle yurtta düzenlediğimiz sinema geceleri, birlikte hazırladığımız yemekler ve gece geç saatlere kadar süren oyunlarımız, sohbetlerimiz kesinlikle unutulmayacak anılarım arasında yer alıyor.
Ayrıca Alacakaranlık Geceleri benim için gerçekten özel bir deneyimdi. Sınav döneminde kütüphanemiz yedi yirmi dört açık olurdu. Fuayede geç saatlerde çorba, simit, kahve ikramları olurdu. O dönem şunu hissediyorsunuz, bu kadar yoğun dönemde stres yaşarken üniversitenin sizin yanınızda olduğunu bil-, bilmek gerçekten çok kıymetli hissettiriyordu.
Kesinlikle. Şu an alacakaranlık başladı bu arada. <laughs> Belki yad etmek için <laughs> bekleriz her zaman.
Çorba içmeye davetliysem gelebilirim.
Ee, şimdi o zaman şeyden bahsedelim. Aslında biz açık kapı iletişimin olduğu bir okuluz. Hocalarımızın kapısı her zaman bize açıktır. Siz de böyle yer eden böyle bir hocanız var mı? O hocanızla ilgili neler paylaşmak istersiniz? Bir anınız var mı acaba?
Bence herkesin kesinlikle vardır. Benim için de TOBB ETÜ'de unutamadığım isimlerin başında Profesör Doktor Hakan Övünç Ongur hocamız geliyor. Hakan hocamızın en önemli, en değerli özelliği her zaman ulaşılabilir ve öğrencilerine gerçekten değer veriyor oluşuydu. Özellikle de bunun en somut, e, örneklerinden biri take-home sınavlarında sayfalarca doküman teslim ederdik ve aynı gece Hakan hocamız bütün o dokümanları, take-home'ların hepsini okurdu ve herkese özel, kişisel geri dönüş maili atardı. Bu kesinlikle gerçekten bir insanı kıymetli hissettiriyordu ve hatalarını öğrenmede birebir bir destek sağlıyordu. Diğer yandan özellikle kendisinden aldığım siyaset teorisi, siyaset sosyolojisi, çağdaş siyasi düşünceler dersleri benim için yalnızca akademik bir eğitim değil, olaylara farklı bakış açıları öğrenmeyi öğreten bir yolculuktu. Geçmişin siyaset teorilerini bugünün toplumsal konularıyla birleştirmek, ilişkilendirmek, yaptığımız tartışmalar bugün bile, şu an bile iş hayatında karşılaştığım kar-, karmaşık konularda bile çok boyutlu değerlendirme, strateji geliştirme biçimime doğrudan katkı sağladığını düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, yerleşkedeki yaşamınızla ilgili neler paylaşmak istersiniz bizimle?
Kesinlikle TOBB ETÜ'de kampüs hayatı her şeyin elinizin altında olduğu çok pratik bir düzene sahip. Dersler arası geçiş, geçişler inanılmaz kolay. Yoğun bir zaman ders programında bile zamanınızı verimli kullanabiliyorsunuz. Yurdun doğrudan zaten kampüsün karşısında olması bile öğrencinin hayatını inanılmaz kolaylaştırıyordu. Zaten kampüsümüz aynı zamanda şehrin tam merkezindeydi. Bu bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyordu. İhtiyaç duyduğunuz her şeye kısa sürede ulaşabiliyorsunuz.
Öyle. Ee, o zaman şimdi hazır konuk evi demişken bir de konuk evinden bahsedelim. Ee, konuk evinde hayatınız nasıl geçti?
Kesinlikle TOBB, e, konu, TOBB ETÜ'de konuk evinde kalmak benim öğrencilik hayatımı kolaylaştıran ve güzelleştiren bir yeri oldu. Lisans hayatım boyunca ben tamamen kampüste, e, konuk evinde kaldım ve gerçekten çok memnun ayrıldım. Yurdun ka-, biraz önce de bahsettiğim gibi kampüsün karşısında olması, yürüme mesafesinde olması size çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Odalar gerçekten inanılmaz rahat ve genişti. Ortak alanlar, odalar düzenli olarak temizlenmekteydi. Çalışma ve özel hobi alanları vardı. Alt katta özel çalışma, üst katta sessiz odalar. Bu sayede hem bireysel olarak hem grup çalışmalarında rahatlıkla yapabiliyorduk.
yedi yirmi dört güvenliğin oluşu ve öğrencilerle her zaman her konuda ilgilenen, ulaşılabilir olan yurt müdürüm Semiha Hanım ki hala görevine devam ediyor. Kesinlikle sizi güvende sağlıyordu ve aileleri de güvende sağlıyordu. Ailenizden herhangi biri arayıp her şeyi sorabiliyordu ve herkese samimi bir şekilde geri dönüş sağlayan bir müdürümüzdü. Çok kıymetli biri. O yüzden kesinlikle hem eğitim hayatını hem de sosyal hayatı düşündüğünüzde TOBB ETÜ gerçekten bunu fazlasıyla size sunan bir üniversite.
Kesinlikle. Ee, bir aday için, aday öğrenci için TOBB ETÜ'nün en fark, en büyük farkı nedir sizce? Bir de bunu soralım size.
En büyük farkı kesinlikle sadece öğrenci, öğrenci bir mezuniyete değil, doğrudan iş hayatına hazırlayan bir üniversite olması.
Evet.
Burada dediğim gibi ders dinlemiyorsunuz, sınava girmiyorsunuz sadece. Ortak eğitim modeli sayesinde iş dünyasına adım atıyorsunuz. Gerçek kurumsal süreçleri öğreniyorsunuz. Çok fazla network sağlıyorsunuz. Hocalarınız her zaman size ulaşılabilir. İş dünyasına girme konusunda destek olmaktalar. Şu an bile bir mezun olarak bir hocamızı arasam yine bana o kapıyı açacağını çok rahatlıkla biliyorum. Diğer yandan da yani kısaca şunu söyleyebilirim. TOBB ETÜ yalnızca bir diploma sunmuyor. Kesinlikle iş hayatına güçlü bir başlangıç sunan bir üniversite.
Kesinlikle. Son olarak diyelim o zaman aday öğrencilere bu süreçte neler tavsiye edersiniz?
Kesinlikle hayatın, hayatlarının en stresli ve aynı zamanda en önemli karar verdikleri bu dönüm noktalarında şunu söyleyebilirim. Sadece bir üniversite değil, sizi hayata ve gerçek iş dünyasına hazırlayan bir üniversiteyi tercih etmelerini. Bölüm seçerken sizi donatacağı beceriler kadar o bölümdeki ders veren hocaların kalitesi de sektördeki deneyimleri de gerçekten çok önemli. Özellikle şehir dışından gelecek öğrenciler için yerleşke koşulları, konaklama süreçleri kesinlikle tercih, tercih döneminde göz önünde bulundurulması gereken kıstaslardan biri. Bu sebeple yine diyorum ki TOBB ETÜ de bunu fazlasıyla her anlamda gerçekleştirebilen bir üniversite.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz size bugün bize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim Aslı Hanım.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, aday öğrencilerimize başarılar diliyoruz. TOBB ETÜ tanıtım günlerimiz devam ediyor. Hepinizi yerleşkemize bekliyoruz.